Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle zihinden bölme işlemlerini yapacağız.
Evet, 800'ü 10'a böleceğiz. Evet arkadaşlar, buradan bir sıfırı sileceğiz. Buradan da bir sıfırı sileceğiz. Şimdi 80'in içinde birkaç tane var. Hiç şey yapmamıza gerek yok. 80 tane vardır. 80 kere 1 80 eder. Burayı yazıyoruz. Bu sıfırı hiç görmezden geliyorsunuz, bu sıfırı da. Şimdi çıkarıyoruz 0. Değil mi? Cevabımız 80, kalanımız ise 0.
Sıradaki işlemimiz 14.000'i 1000'e bölüyoruz. İlk olarak buradan bir sıfır siliyoruz, buradan da. Buradan, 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 buradan. Şimdi sileceğimiz sıfır kalmadı. Eşit sildik. Şimdi 14'ün içinde birkaç kere vardır? Çok kolay. 14 kere vardır. 14 kere 1 14'tür. Çıkaralım, sıfırdır. Bunlara dediğimiz gibi aldırış etmeyin. Bölümümüz 14, kalanımız sıfırdır.
Bekle. Ve evet arkadaşlar, sıradaki işlemimiz 1600'ü 100'e böleceğiz. Ucumuzu açalım. Evet arkadaşlar. Buradan bir sıfır sildiğimizde buradan da bir sıfır siliyoruz. Buradan bir sıfır sildiğimizde buradan da bir sıfır siliyoruz. Evet. 16'nın içinde kaç tane bir vardır? 16 tane. Hemen yazalım. 16 kere 1 16 eder. Çıkartalım. 0. Kalanımız 0'dır. Cevabımız ise 16.
Şimdi 2600'ü 10'a böleceğiz. İlk olarak buradan bir sıfır sildim. Buradan bir sıfır. Şimdi buradan bir sıfır silemem. Çünkü burada sıfır kalmadı. Silemiyorum onun için. Şimdi 260'ın içinde bir arıyoruz. Dondur.
Evet arkadaşlar, uç değişikliği yapılıyor.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son 260'ın içinde bir arıyorduk. Kaç defa vardır? 260 tane vardır. 260 kere 1 260'tır. Çıkaralım, sıfırdır. Kalanımız 0, bölümümüz ise 260'tır. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bildirimleri açıp daha çok bu videolardan haberdar olabilirsiniz.